Evet, herkese merhabalar. 5 dakika öncesine kadar aşırı canım sıkılıyordu. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Saat 11.30 gece bu. Akşam saatlerindeyiz yani gündüz değil. Böyle çok kötü geçti günüm ya. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiç ders çalışmak istemiyorum. Ders çalışmam lazım. Kitap okumam lazım. Ama yok yani olmuyor bir türlü dersin başına oturamıyorum. Çok uzak kalmışım. Yani tamam biz yine asistanlık süreci boyunca illaki bir şeyler açtık, okuduk, ders çalıştık ama hani böyle günde 2 saat, 1-2 saat civarındaydı yani benim çalıştığım süre. Çünkü zaten hastanede çok yoğun çalıştığımız için eve geldiğinizde yemek yemeye bile halim olmuyordu benim. Özellikle ilk 2 sene, 3 sene. Şimdi böyle dersin başına oturup 3-4 saat, 5 saat, belki 6 saat TUS'a çalışır gibi böyle çalışma moduna sokmaya çalışıyorum kendimi ama yok olmuyor yani belli bir yaştan sonra olmuyormuş diyeceğim, olmayacak. Şimdi doçentlere, profesörlere ayıp olacak. Yani o insanlar hala çalışıyorlar. Benim de hala çalışıyor olmam lazım. Çünkü istiyorum, çalışmak istiyorum, bir şeyler öğrenmek istiyorum, bilim öğrenmek istiyorum ve bilim yapmak istiyorum. Hem yapıp hem öğrenmek istiyorum. Neyse, bu düşüncelerle birlikte televizyonun karşısındaydım. Dedim ki ya kalktım sonra Dolunay var bu akşam. Birazcık Dolunay'ı izleyeyim. Biraz enerjim yerine gelsin diye düşündüm. Sonra dedim ki ya dedim Aslı, bugün bir değişiklik yapsak da sabaha kadar ders çalışsak mı? Ondan önce de şöyle düşündüm. Ya YouTube'a bir video çeksem, video alsam canım sıkılıyor ya, ders çalışmak istemiyorum ya, ne yapabilirim ders çalışmamak için başka diye düşünürken evet dedim ki YouTube'a video atabilirim. Sonra elimi yüzümü yıkadım ve dedim ki tamam, Dolunay'ın enerjisini alıyoruz. Sonra sabaha kadar ders çalışıyoruz. Ama ben kesin terasa çıkıp dolunay enerjisini aldıktan sonra bile olsa ya aman neyse yarın çalışırım ya. Bence bu akşam ben en iyisi uyuyayım, uykumu alayım diye düşünüyordum. Sonra dedim ki ya dedim, bunu video ile birleştirirsem eğer, yani video çekme niyetiyle bu çalışmaya başlarsam bu bir motivasyon olur belki benim için. Ya bak YouTube'a yükleyeceksin, video çekeceksin, sabaha kadar çalışman lazım falan böyle bir biraz gaza getirdim kendimi sanıyorum. İşte arkadaşlar ders çalışmak böyle yani hani çalışacağım diyeceksin çalışacağım, başka bir yola. Ya YKS'ye çalışın, video izlemeyin, siz niye video izliyorsunuz zaten, gidin YKS'ye çalışın yani, kapat şu an bu videoyu, kapat ve ders çalış. O yüzden YKS'ye çalışan tayfa, TUS'a çalışan tayfa, siz zaten buralarda gezmeyin. Gidin ders çalışın. Neyse ki Allah'tan benim zamanımda Instagram diye bir şey yoktu, bu kadar yoktu. Benim annem benden önce açtı Instagram'ı. YouTube'da bu kadar meşhur değildi. İnternet paketi olayı zaten yoktu çok fazla. Ve ben caydırıcı, çeldirici şeylere bu kadar maruz değildim. Bu kadar fazla uyaran yoktu yani. Olsaydı bilmiyorum. Öyle. O yüzden bunlara aldanmıyoruz. Ders çalışıyoruz. Hemen şimdi videoyu kapatıyorsunuz ve <laughs> ders çalışmaya başlıyorsunuz. Çünkü ben de dolunay enerjisini alıp ders çalışmaya başlayacağım. Arkadaşlar bir saattir şu kapıyı açmaya çalışıyorum. Yani gerçekten yukarıya sıkışmış. Açamadım ya. Böyle bir şey olamaz. Oh neyse. Tabii siz şu an çok karanlık şeyler görüyorsunuz. Bu benim salıncağımdı ama hiç gözükmüyor.
Heh, şimdi gözüküyor. Flash açmamışım ki. Neyse öğreniyoruz, yavaş yavaş öğreniyoruz. Bu benim salıncağım. Bunu ben tek başıma kurdum biliyor musunuz? Şu an her şeyini kendim kurdum. Bir de alet edevatım yokken kurdum bu salıncağı. Şu şey salıncağın salıncak kısmını takarken şu kısmını bayağı bir zorlanmıştım yalnız. Şu iki tane şey yayı var, onları takarken ama kendim kurdum. Tabii kaç kere sallandınız diye sorun. Kaç kere sallandım diye sorarsanız bir elin 5 parmağını geçmez maalesef. Muhtemelen yani en fazla 5-6 kere sallanmışımdır çıkıp. Şu an evde ben yanmışım ya. Teras ne kadar güzel esiyormuş. Vallahi. Dolunay yok. Dolunay'ı bulamadım şu anda. Şu tarafa baktım, bu tarafa da baktım. Yok. Bir de ben yükseklik korkum var. Benim yükseklikten korkuyorum. Çok yanaşamıyorum terasın kenarlarına. Aslında ay çok korkunç. Aslında şey değil ama. Ah, Dolunay'ı buldum. Buldum, buldum. Eve gelince oğlum Atlas'ın saldırısına uğradım. <laughs> Çok komik bir kedi. Canım ders çalışmak istemiyor hala. Dolunay'ın ışığı birazcık zayıfmış. Enerjisi yetmedi bana. Çalışmam lazım. Saat daha 12. Tam sabaha kadar olmayabilir ama bari 1-2 saat çalışayım değil mi ya? Saçlarım biraz elektriklenmiş. Kusura bakmayın. Halbuki niye böyle oluyorlar bilmiyorum. Dolunay enerjisi herhalde elektriklendi birazcık saçlarım, bence ondan da olabilir. Şimdi size buzdolabındaki süsleri göstermek istemiyorum. Hayır, öyle bir şey asla istemiyorum. Çünkü ben ders çalışacaktım. Ama canım kayısı çekti. Elmam var bir de. Ufak bir meyve tabağı hazırlayıp hemen geçiyoruz ders çalışmaya. Evet, çalışma odama geçtim. Bence bu büyük bir başarı şu anda. <laughs> Kaçmadım oradan yatak odasına. Bu arada ben meyveleri gök daha çok seviyorum. Bilmiyorum siz nasıl olgun mu seversiniz, gök mü seversiniz ama ben meyvenin gök halini daha çok seviyorum. Yani tabii bayağı yemyeşil gömgök olmayacak da hafif böyle sert mesela kayısıda da aynı şekilde, şeftalide de aynı şekilde, elmada da aynı şekilde, bütün meyvelerde aslında aynı şekilde biraz daha meyveleri gök yemeyi daha çok seviyorum. Bu gereksiz detaydan sonra başlıyorum. Gerçekten başlıyorum şu anda ders çalışmaya başlıyorum. Bizim meşhur el kitabımızdan bahsetmiştim size. Bayağı ağır bir el kitabımız bu gerçekten de. Bayağı çalıştım aslında. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ama yine iyi gidiyorum. Fena gitmiyorum yani. Çalışıyorum. Çalışmıyor değilim. Ama yetmiyor bence. Yani biraz daha fazla çalışmam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bugün çalışacağımız konudan bahsedeyim size. Spinal travmalar çalışacağım. Biraz başladım spinal travmalara, giriş yapmıştım dün. Spinal travma dediğimiz omurga kırıkları, işte omurilik yaralanmaları, omuriliğin yaralanma çeşitleri var, işte komplet yaralanabiliyor, inkomplet yaralanabiliyor falan. Sonra hani klinik uygulama pratiğimiz bizim teorimizden biraz daha farklı, bunu söyleyeyim. Yani tıp fakültesinde bize aslında doktorluğun nasıl yapıldığını ya bence çok da öğretmiyorlar. Tamam, temel düzeyde evet vücut nasıl çalışıyor, işte hastalıklar patogenez olarak nasıl oluşuyor, bunun hücresel düzeydeki dağılımı nasıldır ya da hücresel olarak neler oluyor içimizde. Ama pratikte kullandığınız şeyler biraz daha farklı. Mesela kronik subdural kanama diye bir kanama çeşidimiz var. Beyin zarıyla Beyin arasında kan birikmesi genelde 3 haftanın üzerindeki kanamalarda oluyor bu. Yani hastanın bir ay önce bir yere kafasını çarpmıştır. Sonra orada ufak bir damar yırtılmıştır. O minik minik kanaya kanaya beyin zarıyla beyin arasında bir kan birikimi oluyor. Motor yağı kıvamında diye anlatılır hocalarımız tarafından ki hakikaten ameliyatta da gördüğümüz gerçekten de motor yağı kıvamında böyle. Mesela bize fakültede anlatırken bunu şöyle anlatıyorlar. İşte kronik subdural kanama diye bir kanama çeşidi var. Tabii kanamalardan anlatıyorlar bunu mesela. İşte akut subdural anlattı, kronik subdural anlattı, epidural anlattı vesaire. Kitaplarda da öyle. Kronik subdural kanama dediğin kanama işte beyin zarıyla beyin arasında olan bir kanamadır. Hastanın klinik bulguları nedir? Sağ taraftaysa eğer kanama, işte sol kolda bacakta güçsüzlük, baş ağrısı, işte genellikle 3-4 hafta önce geçirilmiş bir kafa travması öyküsü vardır ama olmak zorunda değildir falan. Hani sana bir takım veriler veriyor ve bu verilerden hastalığı söylüyor sana ve bu hastalığın semptomlarını söylüyor, bulgularını söylüyor. Ama hasta bize böyle gelmiyor ki. Hasta mesela sadece baş ağrısıyla da gelebiliyor. Baş ağrısı var, başka hiçbir şikayeti yok. Ne bir ay önce travma öyküsü var, ne kolunda bacağında uyuşukluk, güçsüzlük var, hiçbir şey yok. Hafif bir sersemlik belki var, belki yok. Yani bunun baş ağrısını yapabilecek milyon tane sebep var. Yani hiç kimsenin aklına baş ağrısı deyince ilk etapta kronik subdural kanama gelmez aslında. Ama işte bunu hep söylüyorum. Bizde hastalıklar A'dan Z'ye anlatılıyor ama Z'den A'ya soruluyor diye. Ya bu benim kendi bulduğum bir örnek. Birazcık saçma olabilir. Yani öyle bir iddiam, çok güzel bir örnek buldum diye bir iddiam yok zaten. Ama şöyle mesela A'dan Z'ye alfabeyi saymak kolaydır. Ama Z'den A'ya alfabeyi sayamayız. Yani çok zor bence Z'den A'ya saymak. Yani teorikle pratik birbirinden çok farklı. Bir de meyvemi yiyorum ve ders çalışmaya başlıyorum. Gerçekten başlıyorum. Umarım uzun soluklu olur. Evet arkadaşlar, zamanın bükülmesi olayı gerçek. Gerçekten de zaman bükülüyor. Yani bir saat olmamış daha ben çalışmaya başlayalı. Ama yaklaşmış bir saate. Ama sanki bana saatler olmuş gibi geliyor. Ama aklıma ne geldi? Ben sabah su söyledim. Yani bu ileri tarihe aktarılabiliyorsun ya damacana su. Saat 9 ve 11 arasında gelecek. O yüzden sabah 9'a kadar sabahlayamayacağım için bu gece benden bu kadar olacak maalesef. Şimdi size çalıştığım yerlerden biraz bir fotoğraflar değil de böyle video şeklinde göstereceğim. Gözlüğü bilenler bilir. Tarz olsun diye takıyorum. Bu dinlendirici diye geçiyor. Mavi ekran filtreli mi bir şey ekran filtresi oluyor ya bunlarda. Ben hani poliklinikte falan bunu biraz daha büyük göstermek için takıyorum. Daha doğrusu yaşımda göstermek için takıyorum. Büyük değil. Çok küçük gösterdiğim için en azından birazcık bir iki birkaç yaşta olsa biraz büyük göstersin diye takıyorum. Bir de böyle ders çalışacağım zaman böyle moda soksun beni falan, böyle daha çalışkan bir moda gireyim diye takıyorum gözlük. Böyle. Şimdi size kamerayı değiştirip birkaç çalıştığım yeri göstereceğim.
Şimdi bu işte bizim o el kitabı dediğimiz kitap. Bu spinal travmalara bir giriş yaptım demiştim. Spinal travmaların oksipito atlanto aksiyel yaralanmalar diye geçiyor. Bilen yine bilir. Oğlumun adı Atlas. Atlas'ın anlamı da C1 kemiğinden geliyor. Servikal bir yani boyun kemiği, birinci kemiğin özel adı Atlas. İkinci kemiğin adı da Aksis. Oksipito da işte kafatası demek. Kafatası birinci kemik ve ikinci kemiğin arasındaki yaralanmalar. İşte oksiput C2 arasındaki yaralanmalar demiş. Atlanto-oksipital dislokasyon diyor. Yani atlas kemiği ile oksipital kemik birbirinden ayrılıyor, disloke oluyor gibi. Ya bunlar çok nadir görülen travmalar tabii, o kadar böyle sık görülen şeyler değil. Ben her seferinde farklı bir renk kullanmaya çalışıyorum. Normalde bu kadar renkli bir kişilik olduğumu çok düşünmüyorum ama işte böyle çalışmayı eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz bir şekilde. Atlantoaksiyel subluksasyon ya da dislokasyon. İşte bunu buldum şeyde. İzmir Online Nöroşirurji diye bir YouTube kanalı var. Yani böyle bir anlatınca tabii ki daha kalıcı olabiliyor bazen gerçekten de. Sonra şu masamın karışıklığından şöyle geliyoruz. Mesela bu da C1, C2. Bunlar işte C1 burası, C2 burası. Bu oksipital kemik işte arkadaki kemiğimiz. Sonra bunlar bir sürü ligamanlar falan var burada. Burada da işte eklemler anlatılmış. Yani yine de geç saat olmasına rağmen benim açımdan verimli bir çalışma oldu aslında. Burada bırakacağım. Yarın daha güzel bir şekilde çalışacağım inşallah. Yarın çalışacağımız yer Atlas, Atlas'ın kırıkları. Sonra aksis kırıkları yani C2 kırıkları. Sonra nereye geçeceğiz? Sonra subaksiyel yaralanmalar yani aksiyel C2 idi ya aksis. Onun altındaki yaralanmalar ve kırıklar var. Sırt torasik bölgenin kırıkları var. Sonra lomber bölgenin kırıkları var. Sonra sakral bölgenin kırıkları var. Omurgada bir sürü kırık çeşidi var, yeri var vesaire vesaire. Sonra penetran omurga yaralanmaları var. Penetran omurga yaralanmaları kesici delici aletle omurganın yaralanması veya ateşli silah yaralanması. Bir kere diğer asistan arkadaşla birlikte şey çıkartmıştık. Çocuğun omurgasına bıçaklamışlar. Bıçak içeride kırılmış. Böyle şu kadar yaklaşık bıçak parçası çıkarttık omurganın içinden. Yani biz zor çıkarttık. Sokan nasıl sokmuş bilmiyorum. Yani gerçekten tam zor dediğimde 3-5 saat sürmedi ameliyat. Yarım saat 40 dakikada çıkarttık da. Yani açtık orayı, sonra oradan bulmaya bir de kontrolü çıkartman lazım. Yani onu çıkarttığında bir yer kanayabilir. Belki bir damara denk geldi. Bıçağın orada oluyor olması şu an o kanamayı durduruyor. Veya beyin omurilik sıvısı kaçağı olabilir mesela. İlginç bir ameliyattı yani o ameliyatta. Yani böyle penetran yaralanmaları deyince de çocuk geliyor aklıma. Sonra non-travmatik omurga hastalıkları var. Fıtığıdır. Sonra kanal daralmasıdır falan filan. Böyle bir sürü hastalık var. Yani ben Evet, sabahlama niyetiyle aslında biraz bu çalışmaya başlamıştım ama yani ben hiç hayatımda ders çalışarak sabahlamadım. Bir kere yaklaştım. Tıp fakültesinde okurken bir kere yaklaştım. Yani nispeten kötü geçen bir gündü aslında bugün benim için. Tamam, çok boşta geçirdiğimi söyleyemem. Yine faydalı bir şeyler yaptım. Ama yine de sonunun da bu şekilde bağlanması daha güzel oldu. Hem yeni video çekmiş oldum hem video bahanesi ders çalışmış oldum. Spinal travmaları bitireyim. Bu kitaptaki Nöroşirurji Soruları diye bir kitap var. Hemen göstereyim. Şöyle bir kitap. Bu kitapta. Bu işte güzel bir kitap. Bu 3 cilt aslında bu kitap. En kalını bu. Yani şöyle bir kalınlığı var. Burada sorular var. Ben normalde soru çözerek ders çalışmayı daha çok severim. Yani genelde böyle konu, düz konu çalışmayı o kadar sevmem ama bir konuyu soru üzerinden öğrenmeyi daha çok seviyorum. Şimdi spinal travmaları bitireyim. Burada spinal travmalar bölümü var. Daha doğrusu travma bölümü var. Şimdi spinal travmalar bölümünü okuyayım. Kafa travmasını okumuştum zaten. Burada travma bölümü var. Bakalım kaç soru varmış. 179 soru varmış. Bu spinal travmada biter bitmez bu 179 soruyu çözeceğim. Çok heyecanlıyım bu soruları çözeceğim için. Soru çözmeyi özledim. Ya biliyor musunuz, benim matematik kitabım var. O da nerede? O da şuralarda bir yerlerde. Evet, şurada. Bir ara canım sıkılmıştı artık konu çalışmaktan. Matematik kitabı almıştım. Matematik sorusu çözeyim diye. 2 sene falan oldu hemen hemen. Ama unutmuşum ya matematiği. Neredeyse çarpım tablosunu unutacağım. Çok korkuyorum çarpım tablosunu unutacağım diye. Ben bir lise yıllarına gittim geldim. Ama şimdi günümüze dönüyoruz ve güzel bir uyku. Sonrasında yarın inşallah daha verimli bir gün olur diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.